Senin uykuların hayın, düşlerin kardeş. Duyar mısın, anlayıp sızlar mısın ki gece saman yollarında rüzgar çıkıncaya dek mısralarım kardeş kardeş çağırır. Aman aman hey. Serabın bir sonu vardır. Ufkun sıra dağın sonu. Uçarın kaçarın bir sonu vardır. Senin sonun yok. Mandaların, kavakların pazarı olur. Senin pazarın olamaz. Sensiz nar çatlamaz. Bebek gı demez. Beni böyle şair divane etmez. Kızımın çatal göğsü, senin yüzün.